Ama işte Çalgıcı Ali ne yapmış bilmiyoruz. Allah-u Teala ona bir kanca atıyor. Çalgıcı Ali'ye. Çünkü Allah-u Teala nasıl kanca atar? Neyse sızıyor bir gece. Sabah kalkıyor. Şöyle baygın gözlerle bakıyor böyle yorgun. Vücut mahvolmuş. Acı çıkmış en sonunda. Acı çıkmaya <laughs> başlamış yaptığı şeylerin acısı. Bakıyor böyle bir kız geçiyor önünden ama geçer geçmez. Öyle bir aşık oluyor ki ona. Artık Allah-u Teala bunu yazmış çünkü olacak bu aşk meselesi çok acayip bir şey. Kalbin meyli. Bugün belki çok anlaşılmıyor çünkü o kadar duygu yoğunluğumuz yok bugün. Etrafımızda bir sürü böyle bizim duygularımızdan, iç alemimizden koparan bir sürü etkenler var. Çünkü nereden anlayacaksın o duyguyu sen şimdi? Bir anda nasıl aşık olunur diye. Bir görüşte nasıl aşık olunur? Aşık olmuş. Bu kim demiş ya? Böyle bir anda başlamış. Hey bana bakın. Ben bir tane kız gördüm. Bu kız kim? Şunu gördüm. Bak şurada, şurada gördüm. Şöyleydi, böyleydi. Kim bu kız? Kimin nesidir? Kimin? Bağırıyor aşkından artık. Duygusal olarak kopmuş artık. Çalgı malgı çalmıyor. Hüzün bastı onu artık. İçine kapandı. Çal diyorlar, çalmıyor. Neşem yok diyor. Ne oldu sana diyorlar. Aşık oldum ben diyor. Aşık. Diyorlar senin neyin aşkı ya? Boş ver. Vur sazın teline diyorlar ya. Kafa şey kendimize gelelim diyorlar. Bir de seninle mi uğraşacağız aşk mı? Ne aşkı diyor ya. Bugün daha çok derler öyle. <laughs> Bugün gene onlar anlıyordu biraz da. Eskiler. Leyla Mecnun yaşamış. Ferhat Şirin yaşamış. Biraz büyük aşklar olmuş. Onlar anlarlar da aşk güzel bir şeydir. İnsanı Mevla'ya kavuşturan bir vesiledir aşk. Ubudiyete kavuşturan. O yüzden aşık olmayan insan kötüdür. Aşık olan insan güzel insandır. Hayranlık duyan insan Mevla'yı tanır. Hayranlık duymayan insan, affedersiniz söz meclisten hep dışarı. Bak size demiyorum, hep konuşuyoruz ama bilgi olarak, bilgi aktarımı olarak size hani kastetmiyorum. Aşık olmayan insan ot gibidir yani böyle, anlıyor musunuz? Hayranlığı, hiçbir şeye hayranlık duymuyor. Bakıyor diyor, ne olacak güzel. Evet güzel. O da güzel. He. Fena değil. Filan. Kafa böyle. Bundan öteye gitmiyor. Hoşlanıyorum diyor sadece. Hoşlanıyorum. En zirvesi bu. Belki de. O aşk yaşanmıyor yani. Bu aşık olmuş. Mevla cezbeyi atmış buna şimdi. Aşk cezbesine. Ne yapacağım dedi, ne edeceğim. Sonra öğrendi. İsmi ne? Selma dediler. Eyvah, Selma ismi ne kadar güzel dedi ya. İsmine de aşık oldu. Aşk öyledir. Çektim insanı gidersin arka arkaya öyle. İsmine de aşık oldu. İsmi de çok güzeldi. Kimin nesi bu diyor ya. Bu Selma kimdir diyor. Soruyor soruyor. En sonunda dediler ki ya dediler manyak mısın sen ya? Bu padişahın kızı ya. Sen kimsin? Padişahın kızı kim? Selma'ya aşık olmuşsun. Kafayı mı yedin sen dediler. Hakikaten sana dediler bir şey oldu ya. Geçen akşam ne güzel vuruyorduk.
Ya dediler aman bizden uzak dur dediler. Bak Ali bizden uzak dur. Senin yüzünden bizim başımıza bela gelecek. <laughs> Yani bu aşkın duyulacak. Padişah diyecek kimdir o rezil, getirin onu buraya, kellesini vuralım. Benim kızımın namusu ağzında geziyor filan. Aman dediler bizden uzak dur. Aman. Dediler kafayı yedin sen. Olur mu öyle şey? Mümkün değil dediler ya. Sen kimsin dediler. Padişahın kızına aşık oluyor. Dedi gönül ferman dinlemez. Sorar mı hiç kimin kızı diye. Aşık oldum demiş ya. Bunun bir çaresini bulun demiş. Ya beni bununla evlendirin demiş. Kavuşturun beni demiş. Demişler git kardeşim git bizim başımızdan ya. Biz bu külfeti kaldıramayız. Git de şurada bir Allah dostu var demişler. Git ona bir sor. Belki o çare bulur sana. Neyse bak doğru adresi biliyorlarmış mesela. Güzel bir şey değil mi? Allah dostuna gönderdiler. Bak aşkın ehlini biliyorlarmış. Evet. Bak, çalgı çalıyorlar malıyorlar ama birikim var yani. Demişler ki git şurada bir Allah dostu var. İsmini sor öğren. Sormuş öğrenmiş. Ali Heyti Hazretleri. Ali Heyti Hazretleri Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin şeyde halifelerinden. Ali Heyti Hazretleri. Gitmiş bulmuş Ali Heyti Hazretleri. Efendim demiş benim derdim var, benim derdim var. Otur evladım demiş. Bir de otur bir sakin ol ya. Benim derdim var. Nedir? Nedir derdin? Aşık oldum demiş efendim. Kime demiş? Selma'ya efendim. Aman evladım demiş ya. Selma kim demiş? Padişahın kızı. Demiş yok yok aman evladım demiş. Ona sen niye aşık oldun? O senin dengin değil ki. İşte şöyledir böyledir demiş. Ben aşık oldum. Ben size geldim. Ben size güvenmiştim. Size inandım. Bana dediler ki Allah dostları büyük zatlardır. Onların şefaati büyüktür. İşte şöyledir böyledir demiş. Mübareği de şey yapmış artık. Dur bakalım evladım demiş. Bir çare bulacağız. Artık yapacak bir şey yok. Bana gelmişsen son kapı bensem. Ben de şimdi seni geri çeviremem. Bir de bakmış ki ha, bunda kabiliyet var. Bu tam aşık. Bir ölçmüş onu kendine göre. Manevi radarlarla bir bakmış, bir gezmiş onu. Bakmış ki o tamam bu tamam. Ondan sonra buna tabi demiş ki sen benim dediklerimi yapacak mısın? Yapacağım. Al demiş seccadeyi git demiş şeye mağaraya. Otur demiş Allah'a zikret. 40 gün. Bu kadar mı demiş. 40 gün Allah'a zikret Selma gelecek demiş. Emin misiniz demiş efendim. Eminim demiş evladım. Sen bana söz ver demiş. Ben de sana söz veriyorum. Ben de Selma'yı getireceğim. Ama demiş al seccadeyi otur. Zikret, senle konuşanlara hiç cevap verme. Sadece zikret. Allah, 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 Allah böyle zikret. Tabii kadir oldukları için belki de sesli zikir öğretiyor ona. Tamam mı? Allah, Allah, Allah bu şekilde de zikre devam etti. Oturmuş başlamış tabii. Oradan kervan geçiyor tabii. Bir bakmışlar Allah. Kervanlar da böyle sıcak oldukları için o zaman da sıcak tabii tepeden ne arar klima milima böyle arabanın üstü kapalı bilmem ne.
Üstleri açık tabii. Yanıyorlar, mağaraya giriyorlar serin diye. Orada biraz dinleniyorlar, devam ediyorlar. Bakmışlar o mağaraya bir derviş girmiş. Allah'tan başka bir şey demiyor. Soruyorlar adın ne? Allah, Allah, gene devam. Sopun ne, soyun ne? Allah, Allah. Başka bir şey yok. Eyvah demişler, bu derviş çok büyük bir derviş. Tamam mı? <laughs> Bu çok büyük bir insan demişler, biz buna dokunmayalım. Bu dünyadan tamamen geçmiş. Tamam mı? Kim derviş? Çalgıcı Ali. Haberleri yok tabii. Güzel giydirmiş kıyafetlerini tabii şey. Ali Heyti Hazretleri. Şeyi kuruyor, planı kuruyor. Manevi planı. Tamam mı? Asıl bunlar hesapta padişahı avlayacaklar ama Ali Heyti Hazretleri Çalgıcı Ali'yi de avlayacak. Hep beraber avlayacak bunları. Toptan. Ondan sonra Allah Allah diyor filan. Ondan sonra ulan kervandakiler gitmişler, abartmışlar tabii. Hani şey, bir keramet gösterir, bir şey yapar, müritler onu uçurur derler ya. Yani iki katını söyler müritler. Şey, bir keramet yapar, o iki der, o üç anlatır. Öbürü der ki o daha beteri var, sen görmedin der. Daha üstünü var. Abartır da gider. Gitmişler bu demişler ki ya mağarada bir zat var. Onun yanına giden hangi hastalıkla gidiyorsa yanına bir uğraması yetiyor. Dönüyorlar, hastalık hastalık yok. Lan herkesin dikkatini çekmişler. Padişaha kadar gitmiş. Padişah demiş ki bu zat demiş ya ulan yalancı olabilir ha demiş, sahtekar olabilir. Test ettiniz mi? Yok demiş. Allah'tan başka bir şey demiyor demiş. Allah, sadece Allah. Yanına giden demiş iyileşiyor. Şifa buluyor demiş, aman demiş onu memleketten göndermeyelim. O kalsın burada. Gidebilir demişler efendim. Çünkü görmedik onu. Tanımadık birisi. Derviş kıyafeti giymiş. Mağaraya da yeni geldi. Demiş aman kaçırmayalım onu demiş ya gidelim filan. Ali Heyti Hazretleri'ni bir çağırın bana demiş. <laughs> O zaman demek en ünlü, meşhur olan gene oymuş ya. O yüzden demek sağlam kapıya gitmiş yani. Kapıya sağlam vurmuş yani. Ali Heyti Hazretleri'ni çağırın gelsin buraya demiş. Çağırmış. Efendim demişler böyle böyle bir zat var mağarada. Bu sahtekar da olabilir şimdi. Çok da güvenmiyoruz. Yabancı bir zat. Ne yapalım buna demişler. Demiş ki siz ona demişler o demiş Allah dostları demiş dünya malına hiç meyletmezler. Onun önüne ne koysan kabul etmez. Allah der. Öğretmiş onu zaten. O Allah der. Bir şey duymaz onu. Siz demiş onu ancak demiş şöyle yanınızda tutabilirsiniz. Kızınızın nikahını verirsiniz ona. Tamam mı? O sizin vezirlik mezirlik almaz o demiş. Sakın ha vezirlik falan da teklif etme. Demiş damat edin onu kendinize. O gidemez daha yanınızda. Kalır yanınızda. Öyle mi demiş? Tamam demiş. İyi. Ama bir deneyelim onu demiş. Tamam deneyin demiş. Almış altınları, tepsi tepsi altınlar, mücevherler gitmişler. Atmış önüne. Allah diyor, atıyor önüne. Allah diyor. Bakmıyor. Hiç bakmıyor. Kimsin sen? Allah. Başka bir şey demiyor.
Ali Heyet Hazretleri demiş, ben sana demedim mi? Bu büyük Allah dostu olmasa bunları kabul eder. İnanıyorum ki demiş Allah'ın izniyle bu büyük Allah. Tabi biliyor ne olacağını. Ali Heyet Hazretleri manevi, manevi işaretleri almış. Ne yapalım diyor, vezirlik alır mısın diyor. Gene devam ediyor. Padişah gene kurnazlığını yapıyor. Bütün tilkiliklerini yapıyor. Çünkü o da siyaset adamı, o da işi biliyor yani. O da gafil birisi değil. Devlet yönetiyor yani. Diyor ki ya vezirlik vereyim sana diyor. Şimdi hemen nikaha gelmiyor da. Yok diyor. Allah! Yine devam ediyor. Yine bir şey yok. Diyor ki tamam kızımın nikahını vereyim sana diyor. Selma'nın. Ali Heyet Hazretleri bunu duyunca 40 günden beri Allah diyor. Allah onu cezbetti ya, kalbine attı cezbeyi bir kere. Diyor ki vay diyor. Selma'nın nikahı öyle mi diyor. Tabi gidip geliyordu yanına Ali Heyet Hazretleri. Diyordu ki Selma nerede, Selma nerede? O 5 gün oluyor, gidiyor. Selma nerede? Bağırıyor böyle, tamam mı? Hani getirecektim bana Selma? Tamam oğlum sabret bir dur ya. 40 gün verdim sana. 40 gün de olmadı. Bekle 10. gün gidiyor. Selma nerede? 15. gün Selma nerede? 40. gün geliyor işte Selma geliyor. Selma'nın nikahı geliyor ama bu sefer diyor ki vay be diyor, ben diyor onun için Allah dedim. Allah bana dünyayı ayağıma getirdi. Ben diyor bir de Allah için Allah deseydim ne olurdu diyor. Ben diyor hiçbirini istemiyorum diyor. Onu da istemiyorum. Allah diye bir bağırıyor. Allah Teala kutupluk makamını veriyor. Bir anda Allah dostu oluyor. Çok büyük bir Allah dostu oluyor. Çalgıcı Ali bak ne oldu. Gördünüz mü Çalgıcı Ali? İnnellezîne âmenû ve amilussâlihat sırrını gördünüz mü? İman edenlerle amel-i salih işleyenlerin Allah'ın onlara vaadini gördünüz mü? Bak bir anda nasıl döndü vaid. Vaad. Vaid vaada döndü. Evet. Onlara cenneti müjdelemiş Allah-u Teala işte. Çalgıcı Ali kurtardı. Tamam. Hızlı devam edelim biraz buradan öteye. İşte büyük bir Allah dostu oldu. Allah biz de inşallah sonumuzu onun gibi güzel eylesin ya.
Amin.
Günahlarımız bitmez. Halakas semavati bi gayri amedin. Allah-u Teala gökleri yarattı. Bi gayri amedin, direksiz. Ve el kafil ardı ravasiye. Yeryüzüne sabit dağlar koydu. Entemide biküm. Sizi sarsmasın diye. Ve enzelna mines semai ma'en fe enbetna fiha min kulli zevcin kerim. Gökyüzünden tatlı suyu indirdik diyor biz. Fe enbetna bitirdik fiha o yeryüzünde min kulli zevcin kerim. Her sınıf bitkiden bitirdik. Bitkileri saymaya kalksak sayamayız. Boş yere girmeyelim o mevzulara. Düşünün şimdi. Sadece düşünün. Hızlı geçelim. Hâzâ halkullah. İşte Allah'ın yarattıkları bunlar diyor. Fe erûnî mâzâ halakallezîne min dûnih. Başka var mı diyor böyle yaratıp getirebilen bana? Benim yarattığım gibi bir yaratıcı var mı benden başka diyor Allah-u Teala. Velil zâlimûne fî zalâlin mubîn. Nerede? Bilakis zalimler açık bir dalalet içinde, sapıklık içindedirler. Nerede yaratacaklar? Onlar nasıl yaratsınlar? Bir taneyi, bir zerreyi yaratamazlar. Değil mi?
Evet. Ve lekad ateyna Lukmanel hikmete enişkur lillah. Biz buraya da geleyim, bu ayeti de alayım. Normalde aşır ve zalimune fi zalalin mubin ayn durağı orada biter. Ama ben burayı da alayım ki Lokman Aleyhisselam'a bir dokunayım ben. Çünkü onun sıra onun ismiyle müsemma isimlenmiş. Ve lekad ateyna Lukmanel hikmete enişkur lillah. Biz Lokman Aleyhisselam'a, Lokman'a ne verdik? Ve lekad ateyna Lukmanel hikmete. Hikmeti verdik. Enişkur lillah. Allah'a şükretsin diye. Demek hikmet şükür gerektiriyor. Allah'a bak burada bir sürü hikmet zikrettik. Biz de şükretmemiz lazım. Allah hikmeti verdi bize. Bak bir sürü hikmet dinletti bize. Değil mi? O zaman şükredeceğiz. Allah'a şükürler olsun diyeceğiz. Bunu şükrün şeyine dediğini yapacaksın işte. Hem şükredeceksin ağızla, dille hem de bedenle. Ve men yeşkur fe innemâ yeşkuru li nefsi. Kim şükrederse kendi nefsi için şükreder. Ve men kefera. Kim de nankörlük ederse fe innallâhe ganiyyun hamid. Allah Teala onun yani küfrü Allah Teala'ya çok da böyle zarar vermez. Allah zengindir. Hamde layıktır. Onun hamdine de ihtiyacı yok. Kimsenin hamdine de ihtiyacı yok. Kimsenin zararı da ona dokunmaz. Allah zengindir ve hamde layık olan yegane zattır. Evet, aşr-ı şerifimiz bitti burada. Manayı da verdik elhamdülillah. Fazla uzatmayalım.
Estağfurullah hocam.
Bir hadis okuyalım. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ra'sul hikmeti mehâfetullah. Tamam. Hikmetin başı nedir? Allah'tan korkmaktır. Hikmeti anlayacak adam bir kere Allah'tan korkması lazım. Allah'tan korkmayan adama hikmet anlatamaz. Boş boşuna konuşur. O da hiç umurunda bile olmaz. Aman bana ne. Önce Allah'tan bir korkması lazım. Zavendikli Mustafa Efendi mübarek. Allah rahmet eylesin. Rize Vekili Efendi. Zavendikli Mustafa Efendi mübarek böyle Kuduri kitabını okurken talebelere böyle kitaplar yazılmıştır böyle beyt halinde. İtikada Emali, Kuduri böyle fıkha, itikat olarak böyle beyt halinde güzel risaleler yazılmıştır. Bu da Kuduri, İmam Kuduri o risalelerden birini yazmış. İmam Kuduri mübarek evlenmiş, annesi babası var. Çocuk işte belli bir yaştan sonra ilme sevdalanmış. Demiş ki ben ilim okumaya gidiyorum. Ondan sonra karısına filan annesine babasına veda etmiş, gitmiş ilim okumaya. Çok uzun bir müddet ilim şey yapmamış yani ilimden geri dönmemiş. Uzun bir müddet kalmış yani 20-30 sene diyelim yani. Şimdi anlayacaksınız niye öyle dediğimi. Yıl belli değil ama Geri dönüyor. İmam Kuduri Hazretleri ilim bitirmiş, geri geliyor. Tarlada birisini görüyor. Selam veriyor ona. Tarladaki de diyor ona ki aleykümselam ve rahmetullah. Nasılsın diyor tarladakine. İyiyim diyor. Sen çiftçisin. He. Sen kimsin diyor. Ben büyük alim medresede diyor okudum, ilim tahsil ettim diyor. Şu kadar sene okudum diyor. Anlatıyor tabii kendini. İlim okumuş ya şimdi. Geri dönüyor şimdi. Dolu dolu geri dönüyor. Öyle mi diyor? Ha diyor, sen okudun ha. İyi diyor, ben sana bir soru sorayım o zaman diyor. Ulan tarladakiler de var ya. Yani dururlar dururlar, turnayı gözünden vururlar böyle alime. Diyor ki hikmetin başı nedir diyor. Kuduri Hazretleri. O da diyor ki hikmetin başı, dur düşünüyor düşünüyor. Ya diyor Allah Allah çıkaramadım diyor ya. Bilmiyorum. Diyor ki ben biliyorum onu, söyleyeyim mi sana diyor. Söyle diyor. Ama diyor kusura bakma, o kadar ilim okumak için diyor. Madem ki bu kadar sene sabrettin diyor. Şuraya diyor yanıma 6 ay diyor tarlada biraz çalış diyor. Öğreteyim onu sana diyor. Bak uyana bak. Bazı uyanıklar var böyle çok fena. Diyor ki ben biliyorum diyor hikmetin başını diyor. Sen diyor yanımda şöyle bir 6 ay çalış. Sen diyor sabırlı bir adama benziyorsun diyor. 30 yıl yani bayağı uzun bir yıl ilim okumuşsun diyor. Sabırsız bir adam bunu yapamaz. Madem ki o kadar ilme de düşkünsün. Ben sana söyleyeceğim onu diyor ama sen benim yanımda hele bir çalış. 6 ay. Güzel bir tarlaya çalıştırıyor onu 6 ay. Sonra diyor ki bu basit bir mesele. Belki de Hızır Aleyhisselam bilmiyoruz ki Allah dostu bir insandı. Belki onun sabrını şey yapmak için, daha çok arttırmak için, daha çok onun ahlakını daha ileriye götürmek için, kemale erdirmek için. Bilmiyoruz ki zaten o zatın kim olduğunda. Hani Hızır Aleyhisselam bile olur yani. Bazı Hızır Aleyhisselam böyle şeyleri vardır. O zaman diyor ki aslında bu basit bir şeydi diyor 6 ay sonra, tamam mı? Çalışmış güzel. O da çalışıyor maşallah. Bak hiç yok demiyor yani. Ha. Bir kelime öğrenmek için. Diyor ki basit bir şeydi diyor. Sen diyor bunu nasıl öğrenemedin bunu diyor. Ra'sül hikmeti mehafetullah. Hikmetin başı Allah'tan korkmaktır. Değil mi? Ra'sül hikmeti mehafetullah. Bak o 6 ay çalıştı öğrendiniz. Siz oturarak öğrendiniz. <laughs> Ben de öyle öğrendim. Tamam. Diyor bunu bilmen lazımdı diyor. Neyse diyor. İyi diyor bak bir şey daha öğrendim diyor. Hadi git şimdi diyor. Yeter sana bu kadar. <laughs> Tarlaya çalışan zat bir ilim daha katıyor. Tamam mı? Ne adamlarmış. Tarlasında çalışan adam da alim ya. Tarlada çalışan da alim. Ondan sonra gidiyor evine tabii. Şimdi bu tabii bu hadiste bu şeyi sözü duymasında bir hikmet var. Bunu duyunca tabii böyle bir şeyler değişiyor içinde demek. Gidiyor şimdi evine bir bakıyor. Allah, evde hanımı var, yanında bir erkek var. İkisi konuşuyorlar. Ulan diyor bunlar kim diyor şimdi. Benim hanımımın yanında erkeğin ne işi var diyor. Bir de düşünsenize eski zaman, şimdiki zamanda değil ki hani rahat takılıyoruz biraz daha hani bazı insanlar, siz değil. Rahat takılıyor, giren çıkan rahat arkadaş diyor mesela. Arkadaş geldi diyor. Erkek iş arkadaşım geldi. Şimdi o kadar kafaya takmazlar da bazıları. Biz takarız tabii. Hoca milleti takar. Hoca milleti eski, aynı eski dediğimiz Kur'an-ı Kerim'in yaşantısını yaşıyor.
Gelmiş bakmış hanımının yanında bir erkek. Allah Allah demiş, bu kimdir demiş ama hemen aklına şey gelmiş. Ra'sül hikmeti mehafetullah. Bak şimdi onu öğretti ya ona. Demiş ki dur dur demiş ya bir dur. Bir düşünelim. Demiş ben suizan yapmayayım demiş. Bir beyt söyleyeyim. Mustafa Efendi bunu Yusuf Karali Hazretleri, Yusuf Karali müftü eski Yusuf Karali Rize, eski Rize müftüsünden naklen söylüyor talebelerine, talebeleri de anlatıyor. Demiş ki ben buna bir beyt söyleyeyim. Bakalım ne cevap verecek bana. Demiş ki kaku kaku kalk gelin, kalk çırayı yak gelin. Demiş şimdi Kudret dediği dışarıda. Yanındaki yiğidi kalk dışarı at gelin diyor. Şimdi tamam mı? Dışarıdan. Şimdi bunu şiveli okuyor tabii Mustafa Efendi. Mübarek belki öyle dememiştir ama hani şey işte bu bir hatıra. Anlatıyor şimdi bunu. İçerideki gelin de diyor ki lan sen ilim okudun da biz de burada yandık yani. Sen orada yandıysan biz de burada yandık. O da cevap veriyor, diyor ki kaku kaku kalkmışam, kalk çırayı yakmışam. Yanımdaki yiğidi göğsümden içirmişam diyor şiveyle. Tamam mı? Demek istiyor ki yanımda diyor yabancı birisi yok ki diyor. Niye atayım onu dışarı diyor. Senin oğlun da gittin 30 yıl gelmedin, ilim okudun, şimdi diyorsun ben yanına kim var? <laughs> Ne güzel değil mi? Mustafa Efendi bunu okurmuş. Sonra Efendi Hazretleri Rize'ye gittiği zaman dermiş ona ki Mustafa Efendi o beyti bir daha okusana dermiş ona. Kuduri'nin beytini. O hanımına dediği beyti. Efendi Hazretleri de bunu dinlermiş ondan. Rahmetli Mustafa Efendi. Ben de onu anlattım ki dedim ki bak bir de bir güzel örnek verelim. Hani bak böyle de bir türkü var. Bir de insanları azdıran bir türkü var değil mi? Böyle de bir beyit var. Böyle de bir makamla okunan bir şey var. Bir de insanları azdıran. Bu da iyi örnek işte. Efendi Hazretleri'nin dinlediği, sevdiği bir beyt olarak sonuna bunu okumuş olayım. Böyle de bitireyim inşallah. Tamam mı? Ben fazla olmuş herhalde değil mi? Saat 9, of 9:20 geçiyor.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Evet, Rabbim yolundan ayırmasın, hikmetinden ayırmasın, büyüklerden ayırmasın.
Amin.
Rabbim medreseleri arttırsın. Kur'an ilim yuvalarını arttırsın. Şeriat ilimleri okunsun. İnsanlar bunlara meyil etsinler. Çok güzel ilimler bunlar ya. Bunlar çok güzel. İnsanı insan yapan şeyler bunlar. İnsanı gerçek manada insan haline getiriyor. Yoksa bak görüyorsunuz değil mi gençliğin ne hale sürüklendiğini. Hangi teknoloji kurtarıyor? Hangi teknik kurtarıyor insanı? İnsanı insan ediyor yani. Bu ediyor işte. Din ediyor insanı insan. Yoksa başka şeyler etmiyor. Ya Rabbi bize son nefeste iman nasip eyle.
İslam ahlakı nasip eyle talebelere, keskin zekalar nasip eyle, ihlası kesil hepimize, ahlakı hamide nasip eyle, Resulullah Efendimizin ahlakını nasip et. Birbirimizle ilişkilerimiz güzel olsun.
Amin.
Ya, amin. Komşularımızla ilişkilerimiz Resulullah Efendimizin komşusuyla ilişkisi gibi ahlakımız birbirimizi kırmadan, dökmeden, gıybet etmeden, arkamızdan konuşmadan, ibadetlerimizle meşgul olarak, helal işlerimizle meşgul olarak, helal paralarımızla meşgul olarak hayatımız geçsin. Öyle boş işlerde geçmesin. Hayatımızın tümünü boş işlerde harcatmasın bize Allah-u Teala. Hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara edalar nasip etsin Rabbim. Amin. Ya Rabbi, bütün müminlere yardım eyle, Müslümanlara yardım eyle. Ya Rabbi, ehli küfürden iman edecekler varsa bir an önce onları iman et, ıslah et. Ya Rabbi, öbürlerini Ya Rabbi bizim başımızdan musallat olarak bize imtihan olsun diye gönderiyorsun. Çek onları başımızdan. Onları kendi hallerine düşür, kendi zulümlerine düşür. Ya Rabbi, ıslah olacaklarını da bir tez zamanda ıslah eyle. Ya Rabbi, ülkemizi her türlü beladan muhafaza eyle. Semavi, arazi belalardan, Ya Rabbi iç ve dış belalardan, nefsimizden gelecek sıkıntılardan, ruhumuzdan gelecek ya ruh hastalıkları diyorlar ya, manevi hastalıklar, boşluklardan bizim muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi dine bizi çevir, doğru yola çevir, Kur'an'ı doğru anlamayı nasip eyle, doğru bakmayı nasip eyle bize Ya Rahman Rahimin. Ya Rabbi bu medreselerin kıymetini bilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi desteklemeyi nasip eyle. Bu medreselerde Ya Rabbi içimizde olan düşünceleri, şüpheleri at içimizden Ya Rabbi.
Amin.
Bu medreseler Resulullah Efendimizin işte kendi mescidinde kurduğu medreselerin aynısıdır. Aynı şeyler okunuyor burada. Orada ne okunuyorsa burada da aynısı okunuyor. Oradakiler ne yapıyorsa buradakiler de aynısını yapıyorlar. Burada İslam ehli yetişiyor. İslam gençliği yetişiyor. İnşallah Ya Rabbi bu kursların sayısını arttır Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi hocaların sayısını arttır. İnsanlar, bilinçli insanların sayısını arttır Ya Rabbi. Resulullah Efendimiz ne dua ederdi burada olsaydı? Öyle dua ediyoruz Ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Neyden sana sığınırdı? Öyle, ondan sana sığınıyoruz. Sen bizleri muhafaza eyle. Nazardan, şerlerden, hasetten muhafaza eyle Ya Erhamer Rahimin. İşlerimizi yoluna koy Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi maddi sıkıntılardan bizi muhafaza eyle. Ülkemizin başına gelecek para sıkıntısı, her türlü ne sıkıntılar gelecekse işte saydık, hepsinden bizi muhafaza eyle Ya Rabbi. Geçim sıkıntıları, bize geçim olarak üstümüze yüklenecek sıkıntılardan bizi muhafaza eyle. Ya Rabbi paramızın değerini arttır Ya Erhamer Rahim. Bunlar hep zikirsizlikten, Allah'tan uzak olmaktan kaynaklanıyor. Allah Teala bunları söylüyor Kur'an-ı Kerim'de. Sizi sıkarım diyor. Dar bir geçim veririm size diyor beni bırakırsanız. Bak hepsini yapıyor işte. İşte bunlar Allah'ın sözleriydi zaten. Biz şaşırıyoruz. Bu niye böyle oluyor? Bu niye böyle oluyor? Ya niye öyle olsun? Allah-u Teala'yı darıltıyorsun, gazaplandırıyorsun. Her türlü bela geliyor başına işte. Paranın değeri düşüyor. Mal alamıyorsun. Gittikçe fiyatlıyor. Fiyatladıkça fiyatlıyor. Bunun hepsinin şeyi Allah-u Teala suyunu kesse Allah kesecek gene şimdi. Paran olsa bu sefer suyunu keser.
Yani bela her taraftan gelir Allah istedikten sonra. Allah Teala sana her taraftan bela verir yani. Her cihet açık Allah Teala. Bütün kudret, kuvvet elinde. Yani oradan kazansan buradan kaybetmeyeceğini mi düşünüyorsun? O yüzden Rabbimizi kayırsın.
Amin.
Amin, amin. Gönlünde her ne hayırlı muradı olan varsa ya Rabbi şu anda gönlünde tutuyordur. Acaba hoca bize bir şey diyecek mi diyordur belki. Ben çok derdim. <laughs> Oturup dinlerken. Hocam bir de beni kalbimdekini söyle ya. Ne olur hadi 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 filan derdim. Şimdi sizin için de söyleyeyim. Ya Rabbi kalbinde ne hayırlı muradı olan varsa hepsini ya Rabbi ver onlara ya Rabbi. Sen büyüksün ya Rabbi. Sen merhametlisin. Sen kuvvet ve kudret sahibisin. Amin amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Şeytanirracim.